Merhaba çocuklar. Bu dersimizde İ sesini tanıyoruz. Öncelikle İ sesi ile başlayan örnekler verelim. 2, 2, iğne, iğne, ip, ip ve inek, inek. Şimdi de İ sesi başta mı, ortada mı, sonda mı belirleyelim. Civ, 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 civ. Evet, ortada ve iki tane. İnek, inek. Evet, başta söylüyorum. Keçi, keçi. Sonda söylüyorum. Çiçek, çiçek. Ortada söylüyorum. Büyük İ yazalım. Öncelikle düz bir çizgi, daha sonra üstüne nokta. Tekrar yazalım, çok kolay. Düz bir çizgi, üzerine nokta. Bir tane daha yazalım. Düz bir çizgi, üzerine nokta. Şimdi de küçük i yazalım. Onu da kısa bir düz çizgi, üzerine nokta. Kısa düz bir çizgi, üzerine nokta. Tekrar kısa çizgi, üzerine nokta. Büyük i, küçük i. İ sesimizle heceler oluşturalım. İ, L, İ, L, İ, L, İl, İl. Şimdi de il hecemizin yanına k sesimizi getirelim. İl, k, il, k, il, k, ilk, ilk. Önce demek. İlk. İl kelimemizin yanına k ekledik. İlk, İlk ve ilk kelimemizi oluşturduk. İlk. L, I, L, Li, L, Li, li, li. Yazalım.
Li. Li. Şimdi de yanına k sesimizi getirelim. Li, k, li, k, lik. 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 Başına i sesini koyarsak tekrar bakın. İ, lik. İ, lik. İlik. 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 Hecelerden kelime oluşturuyoruz. İlik. Ki. K, I, K, I. Ki. Ki. Bir tane daha k yazarsam k, kik. Kik. Yazalım. Kik. Kik. K hecemizi öğrenmiştik. Yanına yazarsam bakın. K, kik. K, kik. Kekik. Yazalım beraber. K, kik. K, kik. Kekik. Küçük yazalım. K, kik. K, kik. Kekik. Okuma yapalım. İ, ki, E, lek. İ, ki, la, le, ek. İ, ki, el, le, ek. E, lek. İ, le, ek, le. La, le, ek. El, le, ek. İ, ki, la, le, al. A, li, i, ki, ke, lek, al.
Şimdi de kalem ve elle takip etmeden okuyoruz. Renkli heceleri sırasıyla. Ben size göstereceğim. İ, ki, e, lek, İ, ki, la, le, ek, İ, ki, el, le, ek, e, lek, İ, le, ek, le, la, le, ek, el, le, ek, İ, ki, la, le, al, a, li, İ, ki, ke, lek, al. Şimdi de hiç göstermiyorum. Sırasıyla tane.